Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, pazar günü özellikle sıfır otomobil bayilerine Bursa'da bayi noktalara gidip özellikle Renault'dan başladık arkadaşlar. Durumu öğrenelim diye zaten videolardan da göreceksiniz. Renault'da durum şöyle: salı günü fiyatların açıklanmasını beklediklerini ve o günkü stoklarla birlikte tekrar bayiye gelirseniz yardımcı olabileceğini söylediler arkadaşlar. Hem Renault hem de Dacia cephesine tabii ki aynı şey geçerli. Bunu buradan söyleyelim. Diğer model ve markalarla biz gezmeye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bayilere de gittik. Özellikle Citroen bayisi için söyleyeyim. Gerçekten bayinin içi videodan da görüyorsunuz zaten o kadar çok kalabalık ki, o kadar çok insan bekliyor. Salı günü yeni stokların belli olacağını, ona göre satışlarla ilgili net bilgi verebileceklerini söylediler. Gerçekten her satış danışmanına yaklaşık 150 kişi olduğunu söylüyor. Videodan da görüyorsunuz, o kadar çok kalabalık ki bayinin içi. Hani nasıl sıra gelir insanlara, gerçekten tam bir kaos. Her bayiye gidiyorsunuz aynı. Fiat bayine gittik. Zaten bir satış danışmanı yok. Güvenlik görevlisi tamamıyla arabaların hani geleceğini, fiyatlara çok zam gelmediğini, salı günü fiyatların belli olacağını, hani çok zam gelmediğini söylüyor. Hani şu an satış danışmanına söylesem de yazsam da falan filan arkadaşlar, yani iş tam bir keşmekeş fiyat cephesinde de zaten bulunabilir. Kesin yine söylüyorum, tanıdığınız varsa başka türlü olmuyor arkadaşlar. Bir de mucize lazım. Yani o anki satış danışmanının inisiyatifi, insafı da diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Hyundai cephesine baktığımız zaman Hyundai'nin diğer bayisine gittim Bursa'daki. Biliyorsunuz iki tane zaten satan firma var. O firmaya gittim, zaten içerisi biliyorsunuz her zamanki gibi. Şöyle söyleyeyim, i20 ve B10 bu ay yokmuş arkadaşlar. Yeteri kadar stokta zaten gelmemiş. Ama satış danışmanı Kona ile ilgili şansın daha fazla olduğunu söylüyor. Yani buradan da aslında bir formül arkadaşlar. Kona bulabilirseniz, yani Kona isteyen arkadaşlar ilgili bayilere gittiği zaman Kona istediklerini söylesinler. Kona'yı yazabileceğini, geldiği zaman bu ay sonuna doğru haber verilebileceğini söyledi arkadaşlar. Bunu buradan size açık ve net söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.